Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alihan Yıldız Online. Bugün sizlere Palyonço'dan kapanan hesaplarını nasıl açacağınızı göstereceğim. Dimdirek forma geldim, sonra geri çıkacağım arkadaşlar. Doğru yazma diyeyim şuna. Bu bebe istiyor, hatta kanıtlı sunayım size. Açıldığında şey yaparsınız. Arkadaşlar açıklamayı kısmına vereceğim. Her şeyi doğru bilgileri girdikten sonra hemen de açabilirsiniz hesabı. Şimdi arkadaşlar gönder diyoruz. Kesin ben de bir cenabetlik olur amına koyayım. Şuraya onaylanmadı yazısı gelin. Neyse öyle olacağını gram zannetmiyorum. Neyse arkadaşlar şu kullanıcı adını da bir kopyalayayım. Onaylanmasını bekliyorum. Tamam. İletişime geçtiğiniz diyorlar. Arkadaşlar kullanıcı adını gördünüz. Farkına vardıysanız Palyonço'dan kapanan hesaplar kesinlikle böyle kapanıyor. Biraz videoyu yanlış çekiyorum canım. Çok sıkkın dedim, videoyu alayım dedim hatta açırken. İşlemin kanıtıyla birlikte atayım diye YouTube'a. İtiraz et deyince gördüğünüz gibi bize bildiri yerinden hemen de bildirebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bizim taktiğimiz şu. Oğlum bunlar ne lan? Neyse. Bizim taktiğimiz şu. Bir dakika. Oğlum bunlar mesaj kutumuz gözüktü. Neyse. Şimdi direkt Instagram'a atıyoruz şuraya kapanan şeyleri. Şöyle attık değil mi? Emre Baykal açılmamış. Galiba o hesabı işleme almadım. Galiba sonra alacağım, ödeme geçmedi. Emre Avukat niye yazdı lan? Neyse. Şimdi arkadaşlar böyle bekliyoruz. O zamana kadar kendi sayfamı tanıtayım. Alihan Yıldız Online kesinlikle takip ediyorsunuz. Beğenip yorum atın. Her türlü böyle videolar YouTube'a çekip atıyorum, unutmayın bu arada. Ah, çok hızlı konuştum. Nedenini bilmiyorum. Galiba videonun altında sövecekler. Ve neyse umurumda değil zaten. YouTube'a video atıp zaten ben malı anlatır gibi videolar çekmiyorum. Bizim gibi adamlara videolar çektiğim için böyle oldu. Şimdi arkadaşlar mailden onay bekliyorum. Maile böyle bir yazı gelecek. Yani videoyu kapatmayacağım. 3 dakikaya gelmediyse gelmez zaten artık. O yüzden videoyu kapatıp video sikti olup gider galiba. Bu ne amına kodumun malı. Böyle bir şeyler mi oluyor ya? Böyle video mu atılır? Neyse. Bunlar benim arkadaşlarım arkadaşlar. Bunlar beni takip ediyor falan. Gavaçça falan sayfa neyse. Bunlar ne oğlum amına koyayım. Instagram'da bu yüzden video çekmeyi sevmiyorum. Neyse arkadaşlar maili kontrol ediyoruz. İletişime geçtiniz falan dediği için galiba tahminim gelir. Şimdi mail gelmesini bekliyoruz. Dediğim gibi sosyal ağya mı gelirdi? Yok, şeye gelir galiba. Ana kutuya gelir ya da sosyale de gelebilir.
Biraz daha bekleyelim. Şöyle açılır galiba. Umudum var yani açılacağını. Hemen de açılıyor çünkü. Oğlum erişim niye böyle lan? 120 bin diyor. 7000 falan. Ne oldu abi diyor. Bir bebe. Oğlum bunlar niye arda arda yazma huyları var ya? Hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, birisi benim hesaba bot falan demiş yani. Benim takipçim aktif bir kitle takipçisi. Bu storyleri aldırış yapmayın. Storyleri takipçilere göre gösteriyorum. Profil ziyaretleri 19.000, gösterimler 48.000. Gram hesapta bot yoktur. Hep de Türkiye onaylı hesaplardır. Gördüğünüz gibi İstanbul, yabancı ülke bile yok. Kitlem 25-34'e hitap eder. Çünkü para onlarda. Para neredeyse biz oradayız. Yanlış anlamayın. Sayfa açılmadı. Dediğim gibi şansımız yok galiba bizim arkadaşlar. ALC falan. Oturum aç. Oğlum benim mailim zaten buradaydı. Ben de gram şansı yok ya. Bak şimdi mail yüklenmiyor. Neyse açılacağına mutluyum. Maraz admin. Benim tahminim onu geçkin mizah sayfam var galiba. Daha sayamadım. Bunlar benim değil arkadaşlarım, öyle bir hesapta işim olduğu için girmiştim. Yoruldum lan. Hızlı hızlı konuştuk ya. Maili kaç dakika? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap açıldı. Yani video gram durdurmadım. Bir de hızlı konuştum. Çünkü denemelik bir video atayım dedim. Herkes faydalansın diye. Yani o yüzden gördüğünüz gibi adı ne? Bak sosyal ağdan gördüğünüz gibi forum geldi arkadaşlar. Yani açıldı diye mail geldi. İstiyorsanız yani İngilizcesi olmayan biliriz. Google çeviri yazabilir. Bir tane alıyorsun yazını, tamam. Gördüğünüz gibi sayfa açıldı arkadaşlar. Hatta giriş yapalım şimdi. Shop mob derler amına. Öyle kolpacılar çok var. Şimdi şuradan giriyoruz hemen de. Lan oğlum benim şifrem bu değildi ki. Bekle bebeden alalım şifreyi. Abi hesabın şifresi 103 09 103 098. Kardeşim hesap açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabı açtım. Ananı sikeyim. Kurucu yedi dur lan. Neyse giriş yapayım da. Şimdi arkadaşlar bundan sonrası şöyle oluyor. Adı ne? Maile geliyor ya arkadaşlar kod yeri. Adı ne? Girmesin hesaba. Ben zıp.
Oğlum bu niye gelmiyor kod ya? Oğlum açıldı işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama illa mal anlatır gibi videolar çekmek istemiyorum. En sevmediğim olay girme hesabı dedik. Çünkü kurucu yedirdik amına koyayım. Şimdi gireceğin hesabın şeyini falan sevebilirsin. Videoda bir de seviyorum ben. Erkeklere özel video çektiğimi sanıyorum ama kızlar erkeklerden daha çok izliyor. Oğlum bu hesap mıymış amına koyayım? Şimdi palyaço fotoğrafı normalde gelmesi gerekiyordu arkadaşlar. Galiba şu bunu bana at demiş. <laughs> Sonra böyle hesabı kapanmış. Gönderimi geri alalım da başka kapanmasın. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.